Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber part 2 gelecek dediğim değersiz bir peti değerli bir pete çevirmeye çalışacağız. Şimdi önce ben arkadaşlar buradan başlamak istiyorum. Belki veren olur. Herkese atacağım mesela. Öncelik buradan atma. Önce buradan atacağım arkadaşlar. Marco. Arkadaşlar yani öbür bölümde yapamamıştık. Nadire kadar yapabilmiştik bir tek. Ama bu bölümde olacak arkadaşlar. Bu bölümde yapacağız. İnanıyorum bize. <laughs> İnanıyorum kendime size. Bu bölümde yapacağız arkadaşlar. Öncelikle hemen çıkartalım. Neredesin? Rengarenk koyunum. Buradasın. Evet. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi herkese atacağım. Yani atabildiğim kadar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Hırsız değilim arkadaşlar. Şu an gerçekten de videodayım. Gördüğünüz gibi. Bana hırsız dedi arkadaşlar. Ben hırsız değilim bu arada. Gördüğünüz gibi ben şu an videodayım. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Efsanevi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Efsanevi. Lütfen. Soru işareti verip verip durdu. Rengarenk koyun. <gasps> Lütfen. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ya arkadaşlar ben çok şey oldum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Lütfen. Arkadaşlar şu an çok kötüyüm. Maalesef. Ya ben beceremeyeceğim. Ama gene de part 2 geldi. Yapacağız bu bölümde. Bu part 2'de bu bölümde yapacağım. Yani bu bölümde yapacağım arkadaşlar. Kafama soktum bunu ben. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Efsane var mı? Bugün kanalım için video çekiyoruz. Yıkayıcı. O. Olsa da vermem. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bekle. Gitti ya. Ama gerçekten şu an çekiyorum arkadaşlar. İnanın yani. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Elif tek. Tetik tetik gel buraya. <laughs> Elif, Elif gel buraya çabuk. Dans edelim birazcık. Elif Tekik. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lütfen. Hırsız ayıcık. Ben midil. Bende yok. Bende yok.
Ya arkadaşlar ya. Üf ya. Olmuyor. Tamam. Moral bozmak yok arkadaşlar. Moralimiz sapasağlam olacak. Moral bozmuyoruz arkadaşlar. Pardon, yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar yapacağız. Olacak bu iş. Bu iş olacak. Yapacağız arkadaşlar. Şu an ben videodayım. Video oyunu dediğim için yalan söylemiyorum arkadaşlar. Umarım verecek. Lütfen ver yani. Piro, piro, piro. Ne oluyor ya? Bu niye herkes kırmızı işaret ediyor? Neyse. Arkadaşlar ne olur ya. Bir versin ya. O kadar mutlu olurum ki verirlerse. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lütfen. Nerede? Lütfen. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Videoyu. Lütfen. Blob istiyor arkadaşlar. Bugün kanalım için ben de blob yok zaten. Ben de blob yok zaten. Hırsız değilim. Bugün kanalım için iki tane aynı kişi var arkadaşlar. Neyse. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bilmiyorum. Efsanevi. Var mı? Efsanevi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum. Kanalım için bir video çekiyoruz. Hadi ya lütfen. Ben yok. Yoksan yoksun kardeşim. Ben gerçekten de çekiyorum şu anda. İnanmazsan inanma. Bu sana bağlı zaten. Atalım. Eda Eda. Yani keşke arkadaşlar verselerdi. Çok mutlu olurdum. Ha, bu arada arkadaşlar ben Piro. Ya, gel buraya Piro. Bugün kanalım için bir video oyunu çekiyoruz. Video oyunu. Kalp falan atmışsın. Bir kabul eder. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kalp mark atalım. Niye şey işareti koydu? Tövbe estağfurullah. Efsanevi. Hayır. Efsanevi. Efsanevi. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Arkadaşlar. Üzgünüm ama olmaz Piro. Pirocum. Olmaz hazırım. Pirocum dediğim. Şey var. Neyse. Vitro'ya. Vitro. Ay.
Şey olun. Ya blok falan verin. Bloba karşı botu pumps hiç alamam zaten. Vermezler. Ama sorun değil. Benimle dans etmek ister misin? Etmek isterim. Edeyim. <laughs> Belki bir şey verir. Hani bazı videolarda oluyor ya. <laughs> Veriyorlar falan. Şansımızı deneyeyim. Biraz bekleyelim.
Böyle okulda gitmek öyle.
Hadi ya. Ben sınıfa çok mutlu. <laughs> Hediye almayı severim diyor. Lütfen bak Elis Tetik. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Lütfen. Bak lütfen. What? <laughs> Hayır, sahte değil. Gerçek. Sahte değil arkadaşlar. Gerçek. Gerçek hayatta. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Arkadaşlar yani ben gerçek yani gerçekten <gasps> birlik ayıcı, birlik ayıcı, birlik ayıcı. Oo. Verir mi acaba, ben deneyeceğim. <laughs> Şu an deniyorum. Birlik ayıcı. Birlik ayıcı lütfen. Birlik ayıcını çok severim ben. Tamam. Attım gitti valla. Ben de severim. Bunun için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Lütfen. Video oyunu. Gel he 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 deyip gitti arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Allah aşkına. Böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Niye kimse inanmıyor bana? İnanın lütfen. Gerçekten de çünkü şu an ben bir şeydeyim. Bunu biliyor olmaları <laughs> lazım. Ya biliyor olmaları lazım derken yani herkes <laughs> dolandıran bir sürü insan var arkadaşlar. Onlara sakın inanmayın. Ama ben gerçekten de videodayım. Gerçekten de kanalım için bir video çekiyorum şu an. Şimdi ben <laughs> yok maalesef arkadaşlar. Olmuyor. Lütfen Victoria. Ne olur. Lütfen kabul et. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Lütfen. Efsanevi. Verdi. Arkadaşlar.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Ya ben gerçekten çekiyorum. İnanmıyorlar arkadaşlar ya. Şöyle yapsak. Bunu da atalım. Ya arkadaş hırsız hırsız diyor birine. Kim hırsız diyor? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Lütfen. Gerçek hayatta. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Lütfen. Hadi ya. Bak Elis Tetik. Lütfen Elis Tetik. Elis Tetik. Pardon, özür dilerim. Elis Tetik. Lütfen ya. Piro. Mimika. Ya arkadaşlar yok. Yani herkes nasıl bir şekilde yapıyorsa ben yapamıyorum. Yok, ben de olmuyor. Ben beceremiyorum. Lütfen ya, Allah aşkına. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta. Video oyunu. Gerçek hayatta. Ah. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum. Nerede? Ay çıktım yanlışlıkla. Bir daha bir daha dur. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Oh be. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Eyvallah. Bir tane var diyeceğim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Bu kadar ev hayvanım var. Gösteremem. Gösterirsem şey yapar. Gerçek hayatta. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lütfen.
Yemedi. Ben aldım.
<laughs> Yapamam ama. Yapamam. Bu da şu anda yapamam. Şu anda yapamam. Maalesef. Kanalım için video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Gösteremiyorum. <laughs> Ne yapayım yani? Gösteremiyorum arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar. Yapamıyoruz.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Hayır, hayatta olmaz. Yok arkadaşlar, olmuyor. Şuna bak. Hello. Lütfen. Bak. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lütfen. Rengarenk koyunumuzu koyduk. İçin bir video çekiyoruz. Efsanevi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçekten. Efsanevi yokmuş kızda. Yazın. Aa. O zaman <laughs> ne yapacağız o zaman? Tamam. Nadir vardır. Yani. Nadir. Nadir. Nadir yok mu? Nadir. Arkadaşlar bunu yapamayız. Özür dilerim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. Efsanevi bir ev hayvanı istiyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar inanmıyorlar gördüğünüz gibi. Hello Kitty. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta.
Ama bitti mi? Nasıl bitti? Cumhurbaşkanı'nı gösterdin mi?
Ne koydu?
Gösterdim.
Galaxy Baykuş.
Öyle değil ya. Eski bilinen yani görüntüyü gösterdik
Ama sıra dışı.
Tamam, ben de onu merak ettim zaten.
Efsanevi.
Son olarak göstermezse.
Efsanevi.
Nasıl? Son
Ha, son
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Yok. Filmin adı neydi ya? Son Sokak.
İstiyorum.
Son sokak.
Arkadaşlar.
Son sahnesi.
Ben de kardeşim yoksa yapamam yani.
8 dakika falan değil mi?
Ne yapabilirim? Hadi lütfen. Sen kabul et lütfen. Tropical Kutu. Axolot bende var da. Çıkamam bundan. Çıkamam. Arkadaşlar yapamıyoruz. Yok. Olmuyor maalesef. Şuna takas hesabı. Takas hesabıymış. Gel buraya. Lütfen. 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 Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gerçek hayatta. <gasps> Ya lütfen ya. Lütfen. Video oyunu. Ya arkadaşlar ya takas hesabımı ver işte, ne olacak? Takas hesabım sonuçta. Lütfen. Bakın takas hesabı lütfen. Lütfen takas hesabı ver. Terrible Lunar Dragon. Evet arkadaşlar. Kimse kalmadı. Arkadaşlar bu serinin devamı gelir mi bilmiyorum. Yani ben nadirde kaldım arkadaşlar.
Video mu çekiyor?
Benim ses mi?
Bugün başaramadık işte bunu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.